Ben Kadir. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Pet Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Pet Simulator'da e, yeni gelecek güncellemeyi konuşmayacağız. Onu bir, bir dahaki videolar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları söyleyin. Onları da oynarız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben üç kere Corgi'yi sattım. Şunların hepsine bir şekilde işte. Bakın şu kadar Excalibur ve Ee, yarın akşam canlı yayında olacağız. Canlı yayınımıza gelirseniz hmm, pet dağıtacağız serverlara girip. Yani güzel olur. Şaka şaka. Ama arkadaşlar e, güncellemenin geleceği akşam canlı yayında olacağız. Onu sakın kaçırmayı unutmayın. Bugün e, Trading Plaza savaşları, yani Pet Simulator Trading Plaza savaşlarına yapacağız. E, Yani şöyle diyeyim. Pet Simulator Trading Plaza'da bir şeyler alıp satacağım. Bakayım Plaza'nın hali ne durumda. Ben de bayağı iyi kar çıktı ha bundan. üç tane üç Hellrock'a sattım, bir sürü Excalibur andından. Marcel. Ner. Oğlum bu niye yazılmıyor? Marcel. Marcel arkadaşlar, Marcel'e trade atalım. Bak Marcel kaçırma, bu yirmi beş P Gems. Sendeki üç on altı B. Muz. Helen. Kraito. Folis.
Daha fazla çıkmam kardeşim. Verirsen verirsin. Son. Son şansım. Bir daha vermiyorum. Ama bak kaşınıyorsun. Ne? Onda ürün değeri yok artık. Alırsan alırsın. Hadi bak. Bu kadar oldu hadi. Hadi yine iyisin ha. <laughs> Kardeşim kapatıyorum bak. Kapatıyorum. Buru. Buru. He, ben de kerizdim. Aynen. Aynen aynen. Oğlum o petlerin değeri kalmadı artık. Sadece tre ee, neydi? Şey H C dünyasında işe yarıyorlar. Zaten ben H C dünyasına hiç gitmiyorum. Gerek yok. Sü. Çocuğa bir trade atılmıyor ya. Online. Çocuğa bütün petlerimi veririm bu üç. Dragon'u verirse karşılığı. Bak kardeşim güzel bir trade kabul edeceğini düşünüyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ne diyorsun? Okey. Okey. Lan mal ne? Hüc ver hüc. Huge. Huge. Ben de bir anda kabul edince hüc veriyor sandım. Kardeşim sen benimle alay mı geçiyorsun? Ya git ya. Bunun hüc vereceği falan yok.
Muzaffer. Ha, yok kardeşim. Bal, bal, ballara bir trade atalım şu çocuğa. Hadi al. Hadi tamam al. Oğlum o değeri düşük ya. yüz milyon gem. Ben sana neredeyse yüz B gem veriyorum. Zaten üç elli B gem. Diğerleri de on B gem, dört B gem falan filan. Ha. Pişik. Daha çıkmam. Çünkü altmış beş B gemsi. Son. Bir daha çıkmıyorum. Sana son bir hak veriyorum. Bu ikisini daha da çıkmam kardeş. Ciddiyim bak. Çıkmıyorum. Bak. Bir daha koymam. Son hakkımdı bu. Bir daha koymam. Ya kardeşim. Bak sen neredeyse üç bir iki bir iki. Daha da çıkmam. Ne yaparsan yap. Ya kardeşim. Oğlum burada. Tamam. Şunları sileyim. Tamam hadi.
He, bunu koyacağım he. Ya bas git işine ya. He. altmış beş ki B gemlik hücü iki tane hüç her satmaya çalışıyor. elli B'lik. Ne kadar saf millet. Arkadaşlar vallahi insanlar mal ya. Bu serverda iş yok, ben gidiyorum. Gelince gideriz. Evet, geliyoruz yeni server'a. İnşallah aynı server değildir arkadaşlar. Bakacağız, bakacağız. İnşallah aynı server değildir de. Arkadaşlar şu e, yeni gelen bölgedeki ekten açmamı, yine aynı server Allah kahretsin. Açmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu aralar izlenmelerim düşmüş herhalde. Fazla bilmiyorum. Abonemiz de artmıyor fazla herhalde. O yüzden sık sık video çekmeye başlıyorum bundan sonra. Bundan sonra her akşam böyle işim olmazsa her akşam video çekeceğim. Ona bir söz verebilirim. Böyle üç dört günde video gelmeyecek. Geldi de böyle üç dört tane video gelmeyecek. Günde bir video ideal gelecek. Yani her akşam saat on dokuz sıfır sıfırda video çekmeye başlayacağım ve şu an saat on dokuzda on bir on. Yani on bir dakikalık bir video. Trade'lerimize bakalım. Hanginizin hüçpeti oğlum bu? Aa, Cici Bebe çok severim. P H. Ben şu gemimi bankaya atayım. üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ya ne saniyesi kardeşim ya. Bak o çocukta nasıl o hüç var.
Ya. Al. Lan sende bu hüç nasıl var ya? Bekle. bir, iki, üç, bir, iki, üç. bir, iki, üç, bir, iki, üç. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç, iki, üç. Al. Abi Craft dört milyon mu gelsin kardeşim ya? Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Videomuzu izlediğiniz için like atıp abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Hepinize bye bye.